Merhabalar. SsangYong markasının binek araç Temmuz iki bin yirmi dört fiyat listesi kapsamında dört modeline ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Tivoli. Bir versiyonu vardır. Deluxe. bir nokta beş, G D I Turbo, yüz altmış üç beygir gücü, benzin, altı ileri otomatik, dört çarpı iki, bir milyon üç yüz doksan beş bin T L. Korando. İki versiyonu vardır. Limited. bir nokta beş, G D I Turbo, yüz altmış üç beygir gücü, benzin, altı ileri otomatik, dört çarpı iki, bir milyon dört yüz doksan dört bin T L. Titanium. bir nokta beş, G D I Turbo, yüz altmış üç beygir gücü, benzin, altı ileri otomatik, dört çarpı iki, bir milyon beş yüz doksan bin T L. Torres. Bir versiyonu vardır. Torres. bir nokta beş, G D I Turbo, yüz altmış üç beygir gücü, benzin, altı ileri otomatik, dört çarpı iki, iki milyon dört yüz yetmiş bir bin dört yüz elli T L. bir nokta beş, G D I Turbo, yüz altmış üç beygir gücü, benzin, altı ileri otomatik, dört çarpı dört, iki milyon altı yüz yetmiş bir bin dört yüz elli T L. Torres E V X. Bir versiyonu vardır. Torres E V X. Elektrikli, yüz elli iki kilowatt, iki yüz yedi beygir gücü, otomatik, dört çarpı iki. bir milyon yedi yüz seksen bin T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.